Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ben bir okulda okuyorum. Bir sınıfa gidiyorum. Benim sınıf arkadaşlarım çok istedi, çok rica etti okulda. Dedi ki sen bize fen bilimleri konusunu anlatır mısın dedi. Ben de onları kırmadım. Zaten bugün hafta sonu tatil ilan edildi bugün, biliyorsunuzdur. Şimdi anlatmaya başlamak istiyorum. Şimdi bu kitabı ben Marla Yayınları diye bir yerden aldım. Ama aslında bunu ben almadım. Öğretmenimiz sağ olsun. Ona da teşekkür ederim. Tüm sınıf için almıştı. Bunun başka setleri de var. Arkasında göstereyim. Türkçesi var. Bundan bizde var. Matematik bundan da var. Hayat bilgisi bundan da var. Fen zaten bu o kitap. Bir de şu yazılım var var. Şimdi başlamak istiyorum. Söyleyeyim, bu Marla Yayınları. Şimdi bugün sizin için duyu organlarını anlatacağım. Biliyorsunuz beş duyumuz. Aslında biz altıncı konudayız. Ama şimdi ben sizin için bir baştan yapayım dedim. Eğer fen bilimleri konusunda biraz zorlanıyorsanız bunu da izleyebilirsiniz. Ben fen bilimlerini de çok severim. Çok sevdiğim derslerden biridir. Şimdi başlamak istiyorum. İşte bu gözümüz. Göz. Kaşlarımızın altında bulunan iri bir bilye büyüklüğünde olan görme organımız. Kulak. Kulak başımızın her iki yanında bulunan işitme veya duyma organımız. Dil. Şöyle. Burada. Dil. Ağız boşluğumuzda bulunan besinlerin çiğnenmesine, yutulmasına ve konuşmaya yardımcı olan tat alma organımızdır. Burun. Alnımızın üst dudağımızın arasında bulunan çıkıntılı iki delikli koklama ve solunum organımız. Deri. El göstermiş ama deri tüm vücudumuzu kaplar. Burunu göstermeyi unuttum. Böyle bir şey yapmışlar. Çok güzel olmuş. Deri, vücudumuzun dışını kaplayan kas ve organlarımızı darbeler, darbeden koruyan dokunma organımızdır. Şimdi burayı okuyacağım. Duyu organlarımız. Çevremizdeki varlıkların şeklini, rengini, kokusunu, tadını, sesini, sertliğini ve benzeri özelliklerini, özelliklerini algılamamızı sağlayan duyu organları denir. Duyu organlarımız göz, kulak, dil, burun ve deri olmak üzere beş tanedir.
Gözümüz ile görürüz, burnumuzla koku alırız, dilimizle tat alırız, derimizle hissederiz, kulağımızla işitiriz. Çevremizdeki varlıkların renkli ya da renksiz, kokulu ya da kokusuz, tatlı ya da acı, sesli ya da sessiz, sert ya da yumuşak olduğunu duyu organlarımızla algılarız. Duyu organlarımız ve görevleri. Gözümüz ve görevleri, göz, çevremizdeki varlıkları görmemizi sağlayan duyu organımızdır. Gözümüz iki tanedir, kaşlarımızın altındadır, iri bir bilye büyüklüğündedir. Çevremizdeki varlıkları görmemizi sağlar. Gözümüzle çevremizdeki varlıkların renkli ya da renksiz, büyük ya da küçük, düz ya da yuvarlak, uzak ya da yakında olduğunu algılarız. Gözümüzün çevresinde onu koruyan kaşlarımız, kirpiklerimiz ve göz kapaklarımız bulunur. Kulak, çevremizdeki varlıkların sesini işitmemizi sağlayan duyu organımızdır. Kulağımız iki tanedir, başımızın her iki yanındadır. Çevremizdeki varlıkların sesini işitmemizi sağlar. Kulağımızla çevremizdeki varlıkların sesli ya da sessiz, gürültülü ya da gürültüsüz, uğultulu ya da uğultusuz olduğunu algılarız. Ayrıca kulağımız çevremizdeki kişilerle iletişim kurmamızı da sağlar. Şimdi ben bunu kısaca anlatayım. Kulağımızla iletişim kurabiliriz. Çünkü iyi bir konuşmacı, iyi bir dinleyici olmak için önce dinlememiz gerekir, anlamamız gerekir. Bu yüzden kulakla iletişim de kurabiliriz. Duygu, düşünce ve bilgilerin çeşitli yollarla başkalarına aktarılmasına iletişim denir. İletişim kurmanın yollarından biri de dinlemedir. Söyledim az önce, biliyorsunuzdur. Kulağımızla karşımızdaki kişiyi dinler, onun duygu, düşünce ya da bilgilerini öğrenmiş oluruz. Dil, çevremizdeki varlıkların tadını algılamamızı sağlayan duyu organımızdır. Dilimiz ağız boşluğundadır. Besinlerin çiğnenmesine ve yutulmasına yardımcı olur. Yiyecek ve içeceklerin tadını algılamamızı sağlar. Dilimizle gıdaların tatlı, tuzlu, acı ya da ekşi olduğunu algılarız. Ayrıca dilimizde kulağımız gibi çevremizdeki kişilerle iletişim kurmamızı sağlar. İletişim kurmanın yollarından biri de konuşmadır. Dilimizle karşımızdaki kişiyle konuşur. Ona duygu, düşünce ya da bilgilerimizi anlatmış oluruz. Yaptığım resmi beğendin mi? Arkadaşlar resim bu. Ben yarısını bile çizemem bunun. Yani resim yeteneğim yok benim. Evet, çok güzel olmuş.
Burnumuz ve görevleri. Burun, çevremizdeki varlıkların kokusunu algılamamızı sağlayan duyu organımızdır. Özür dilerim. Burnumuz alnımızın üst dudağımızın arasındadır. Çıkıntılıdır, iki deliktir. Çevremizdeki varlıkların kokusunu algılamamızı sağlar. Solunum organlarımızdan birisi biliyorsunuz, solunum hayatımızı değiştiren bir şey. Yani nefes almazsak yaşayamayız. Burnumuzla çevredeki varlıkların kokuluyor, kokusu olduğunu, güzel veya kötü kokuya sahip olup olmadığını görürüz. Bakın, ayakkabı iğrenç kokuyormuş. Resimden anlaşılıyor. Çocuğun tepkisinden de anlaşılıyor. Ayrıca burnumuz nefes alıp vermemizi sağlayan solunum organımızdır. Canlıların oksijen alıp karbondioksit verme eylemine solunum denir. Solunum nefes alıp verme olayıdır. Nefes alıp verme olayı havanın burundan içeri girmesiyle başlar. Burnumuz içine giren havayı ısıtıp nemlendirir, tozdan, mikroptan arındırır ve akciğerlere gönderir. Arkadaşlar, akciğer bir duyu organı değil ama bahsetmişler. Ama solunumda onun da çok yardımı var. Akciğerlerimiz göğüs boşluğundadır. İki tanedir, içi deliklidir. Nefes alıp vermemizi sağlar. Nefes alınca akciğerlere oksijen yani temiz hava gelir. Nefes verince akciğerlerden karbondioksit çıkar. Yani kirli havada dışarı atılırmış. Uzun süre yemek yemeden ve su içmeden yaşayabiliriz. Fakat nefes alıp vermeden yaşayamayız. Arkadaşlar, bebekler ve çocuklar dakikada ortalama yirmi veya yirmi beş kez, yetişkinler ise on dört kez soluk alıp verirler. Derimiz ve görevleri. Deri, çevremizdeki varlıkların soğuk, sıcak, sert, yumuşak gibi durumların algılamamızı sağlayan duyu organımızdır. Derimiz vücudumuzun dışını tamamen kaplar, kas ve organlarımızı darbeden korur, solunum ve boşaltmaya yardımcı olur, vücut ısısını ayarlar, çevremizdeki varlıkların soğuk, sıcak, sert, yumuşak gibi durumlarını algılamamızı sağlar deri. Bunlar etkinlikler. Burada birkaç bilmece var arkadaşlar. Bunları da okuyacağım. İki damım var, bir direği var. Burun buldum ben. Her yeri görür, kendisini göremez. Burun, ay burun demişim. Göz, eşleştirdim zaten. Baldan tatlı, zehirden acı, iyilik yap. Duacı değil. Yarım kaşık duvara yapışık. Tabii ki de kulak. Çok mantıklı. Yarım kaşık duvara yapışık.
Bunlar test. Bunları atlayacağım. Hı. Evet. Duyu organlarımızın sağlığı. Mutlu bir yaşam sürdürebilmek için duyu organlarımızın sağlığını korumamız gerekir. Başkalarına ait havlu, mendil gibi eşyaları kullanmayalım. Gözümüzü daima temiz tutalım. Gözümüzü aşırı ışıktan koruyalım. Güneşli havalarda güneş gözlüğü takalım. Başkalarının gözlüklerini takmayalım. Arkadaşlar gözlük demişken ben de gözlük kullanıyorum. Tozlu ve dumanlı ortamlarda bulunmayalım. Bilgisayar ve televizyon ekranına uzun süreli bakmayalım. Okuma sırasında gözümüz ile kitap arasındaki uzaklığın otuz santimetreden fazla olmasına dikkat edelim. Şu an benimle kitap arasında bir kırk kırk beş santimetre olarak vardır. Televizyonu yakından, yakın mesafeden izlemeyelim. Görme olayını güçlendirmek için A vitamini içeren vitamin, içeren vitaminli besinler tüketelim. Bizler A vitamini içeren besinleri süt, havuç, brokoli sanırım bu şuradaki. Bakın şu brokoli galiba. Bu patatese <laughs> benzettim ben. Bu da soğan. Soğan da çok sağlıklı. Soğan doğal antibiyotiktir yani. Rahatsızlıklarda doktora gidelim. Bu tabloyu siz biliyorsunuz zaten. Kulağımızın sağlığını korumak için kulağımızın dış kısmını pamukla temizleyelim. Soğuk ve rüzgarlı havalarda şapka takalım. Kulağımızın kalem gibi sert cisimlerle kesinlikle karıştırmayalım arkadaşlar. Kesinlikle. Çok dikkat edelim bu konuda. Rahatsızlıklarda doktora gidelim. Dişlerimizi düzenli olarak fırçalayalım. Çünkü çürük dişler kulak rahatsızlıklarına neden olur. Arkadaşlar diş temizliği de önemlidir. Aşırı yüksek sesli müzik dinlemeyelim arkadaşlar. Evet. Neymiş bu? Dilimizin sağlığını korumak için yapılması gerekenler. Aşırı sıcak ya da soğuk besinler tüketmeyelim. Sigara ve alkol kullanmayalım. Kesinlikle arkadaşlar. Kesinlikle. Biliyorsunuzdur, Oha diyorum kanalında böyle bir deney yapıldı. Sigara gerçekten çok kötü bir madde arkadaşlar. Asla kullanmayalım. Alkol de kullanmayalım. Dişlerimizi düzenli olarak fırçalayalım. Diş fırçasıyla dilimizi de fırçalamaya özen gösterelim. Ben bu konuda hep çok titiz olmuşumdur.
Burnumuzun sağlığını korumak için yapılacaklar. Burnumuzu daima temiz tutalım. Burun kıllarını asla ama asla koparmayın arkadaşlar. Nedenini söyleyeyim çünkü biliyorsunuz akciğerleri okuduk. Ve demişti ki burun kılları o mikropları ayıklıyor. Düşünün ki bir filtre gibi, yani öyle düşünün. Nezle, grip gibi hastalıklardan korunmak için C vitamini içeren besinler tüketelim. Bizler C vitamini içeren besinleri kış aylarında biz yer, bizlerden bol miktarda yemelisin. Sağlıklı bir şey olmak, birisi olmak için tabii ki sebze ve meyve olmazsa olmazımız. Ne olduğunu bilmediğimiz ya da tiner, amonyak gibi kesin keskin kokulu maddeleri koklamayalım. Burnumuza kalem gibi sert cisimleri sokmayalım. Sık görülen burun kanamalarında doktora gidelim. Sigara içiren ortamlardan uzak duralım. Biliyorsunuz burada kanamadan bahsetmiş. Burada da burun kanamasında ne yapılacağını gösterilmiş. Birincisi paniğe kapılmayalım. Korkmayalım. Başımızı öne doğru eğik tutalım. Baş ve işaret parmaklarımızla burnumuzun ortasına hafifçe sıkalım. En az beş dakika bekleyelim. Pamuktan rulo yaparak burnumuzun uç kısmına koyalım. Burnumuzu sıkmaya devam edelim. Kanama durmuyorsa hemen doktora gidelim. Derimizin sağlığını korumak için düzenli aralıklarda banyo yapalım. Ben iki günde bir yaparım. Ellerimizi sık sık sabunla yıkayalım. Makas, bıçak gibi kesici ve delici aletlerle oynamayalım. Asla oynamayalım arkadaşlar. Çok tehlikeli. Gereğinden fazla güneşte kalmayalım. Güneşin zararlı ışınları kansere neden olur ve yanıklara sebep olur. Kovalamacı gibi düşüp yaralanmamızı sebep olacak oyunlar kesinlikle oynamayalım. Ağaçlar gibi yüksek yerlere tırmanmayalım. Çok tehlikeli. Yaralandığımızda yaralı bölgeyi oksijen, su ya da tendürok ile temizleyelim. Temizlendikten sonra mikrop kapmasını engellemek için sargı bezi saralım. Arkadaşlar şu an bizim zamanımız oluyor. Size ayırdığım zaman bitiyor. Bir sonraki temada bu konuyu anlatacağım. Hoşça kalın.